Evet, karavanımızı park ettik. Şimdi Bafa Gölü'nün kıyısına geldik. Gördüğünüz gibi mükemmel bir manzara var karşımızda. Evet, Bafa'nın geçmişi milattan önce üç bin yıllarına kadar dayanıyormuş. Ve çok eski dönemlerde Bafa Gölü Ege Denizi ile birleşikmiş arkadaşlar. Zamanla kapanmış. Evet arkadaşlar, şu an Bafa Gölü'nde bulunuyoruz. Burası hem tarihi bir mekan hem de jeolojik olarak farklı bir yapıya sahip. Şöyle size göstereyim. Bafa Gölü Ege bölgesinin en büyük göllerinden biri oluyor. Burada bir kale var. Şöyle dolaşacağız bakalım. Evet. Çok tehlikeli bir yoldan geliyorum şu an.
Yüzünden çek biraz.
Evet, yan taraf uçurum arkadaşlar.
Tamam, bak şimdi bana.
Uhu, çok yüksekteyim şu an. Ama manzarayı da size şöyle gösterebilirim. Harika bir manzarası var. Ben yüksekleri çok seviyorum galiba ya.
Birazdan şu aşağı ineceğiz. Ara, beyaz arabanın durduğu yere geçeceğiz.
Hı hı.
Evet, farklı bir jeolojik yapısı olduğunu söylemiştim. Görüyorsunuz kayaları. Böyle. Biraz daha aşağı ineyim şöyle. Elimi tutar mısın?
Tutarım Vildan Hanım. Stop.
Şöyle. Evet, fotoğraf çekimi yapıyorlar aynı zamanda. Burada çok yaşlı bir zeytin ağacı var. Sizce kaç yaşındadır bu zeytin ağacı arkadaşlar? Bakar mısınız gövdesine?